Müsaitseniz sizde kalabilir miyiz biz bir süre? Fatih'le kavga ettik, Cemre'yi aldım çıktım.
Geçtiğimiz günlerde diziden ayrılacağı söylentisi ortaya atılan başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu ilgili dizinin yapımcısı Faruk Turgut, iddiaları doğruladı. Kızılcık Şerbeti'nde dengeler değişiyor. Diziden Doğa karakterine hayat veren Sıla Türkoğlu'nun ayrılacağı iddia edilmişti. Bu iddialar, bugün dizinin yapımcısı Faruk Turgut tarafından da doğrulandı. Kızılcık Şerbeti'nin yapımcısı Faruk Turgut, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Sıla Türkoğlu'nun diziden ayrıldığını açıkladı. Kızılcık Şerbeti'nin doğasına veda mesajı paylaşan Turgut, şu ifadeleri kullandı.
Sıla, yolun açık olsun. Kızılcık Şerbeti dizimizin değerli oyuncusu Sıla Türkoğlu, 113. bölümde diziye veda edecektir. Sezon başında ayrılmak istemiş ancak ricamı kırmayarak 113. bölüme kadar devam edecektir. Kariyer yolculuğunda daha büyük başarılar kazanacağına inancım tamdır. Çok teşekkürler Sıla. Yolun açık olsun.
Oyuncudan da yanıt geldi. Türkoğlu, paylaşıma sevgili Faruk Bey, bana çok güzel bir yol açtığınız için teşekkürü borç bilirim. Sevgimiz hep baki, başka güzel işlerde beraber olmak dileğiyle. Gece gündüz demeden emek veren bütün ekibimize de ayrıca teşekkür etmek isterim, yanıtını verdi.